Merhaba arkadaşlar. Trigonometri sayfa 74'teki 11. sınıf MEB kitabı. Ölçme değerlendirme sorularının çözümlerine yine devam ediyoruz. Burada 35'ten 40 kaça kadar soru varmış? 42'ye kadar sorularımız var. Buradaki toplam 8 tane soruya bakacağız şimdi. Evet. İlk sorumuz bir birim çember sorusu arkadaşlar. B noktasının koordinatları toplamını soruyor. Yani bu soruda aslında biraz hafiften geometri bilsek işimize yarayabilir. Peki nasıl yarayacaktır bu soruda geometri, ona bir bakalım. Şimdi bakın burada birim çember dediği için yarıçapımız bir birim. Şurası bir birim uzunlukta O ile C arası. Şunu çizersem bakın bu da yarıçaptır. Bu da bir birim olacaktır. Burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Bakın şuradaki BOC üçgeni. O zaman buraya ben 30 derece yazabilirim. Buraya 30 derece yazınca arkadaşlar iki tane iç açının toplamı bir dış açıyı vereceği için şuradaki açımızın 60 derece olduğunu bulurum. Yani buradaki AOB üçgeni bir 60, 90 ve 30 derecelik açılara sahip özel bir üçgen. Bu üçgende arkadaşlar şöyle 90'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı 1 bölü 2 idi. 60'ın karşısı kök 3 katıydı 30'un karşısının. Burası kök 3 bölü 2 çıktı. Bu durumda B noktasının koordinatları apsisi 1 bölü 2, ordinatı kök 3 bölü 2 olan bir nokta oldu. Benden B noktasının koordinatları toplamını istemiş. 1 bölü 2 ile kök 3 bölü 2'yi toplarsam kök 3 artı 1 bölü 2 sayısını bulacağım doğru cevap olarak. Peki. Diğer soruya geçelim. Bir sıralama sorusu var. Şıklar net gözükmüyor ama şimdi sıralamamızı yapalım. Şıklarımızı da işaretleriz sonra. Şimdi buradaki açıları birinci bölgeye taşıyalım. Ve sinüs ve tanjant cinsinden yazalım. Sinüs 170 yerine ben 90 artı 80 değil. Hatta şöyle sinüs cinsinden devam edeceğim için. Aslında bunun bir kuralı var, basit bir kuralı var da ben o kuralı hatırlayamayan arkadaşlar için indirgemeden yapmak istiyorum. Yani ben aslında sin 170 yerine bunun bütün yeri 10 derece olduğu için direkt sinüs 10 yazabilirim. Ama hatırlayamayan arkadaşlar için 180 eksi 10 diye yazıyoruz 170'e. Burası ikinci bölgede. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. 180 isim değiştirmemizi engelliyor. Sinüs 10 yazıyoruz. A'yı bulduk. B'ye geçelim. Kosinüs 230. Şimdi ben isim değiştireceğim. O zaman burada kosinüs 230 yerine ben 270 eksi 40 yazıyorum. Bu açı 3. bölgede. 3. bölgede kosinüs eksi 270 isim değiştirdi. Sin 40 kaldı. Onu da bulduk. C açısına geçelim. Tanjant 100.
Tanjant 100, tanjant 180 eksi 80'den ikinci bölgede tanjantın değeri eksi, isim değiştirmedi. Tan 80 olarak kaldı. Şimdi burada A'nın en büyük olduğunu görüyoruz. Bu adam artı çünkü diğerleri eksi. Peki eksileri şöyle düşünsek. Buradaki B ve C için şu iki değer. Bu iki değer için bunlar pozitif olsaydı, tan 80 yani C B'den daha büyük olacaktı. Tan 80 oldukça büyük bir değer. Sin 40'tan çok çok büyük bir değer. Çünkü tanjant 45 1 yapıyor. Tan 80 bayağı büyük bir değer oluyor. Sinüs ancak 90'da 1'e ulaşabiliyor. Sin 40 zaten burada çok küçük bir değer tan 80'e göre. Buradaki iki tane işaret eksi değil de artı olsaydı C B'den büyüktü. Ama bunlar negatif olduğu için bunun tam tersi var. Yani C B'den büyük değil, C B'den küçük olacak. Bu elimde. Buradaki ilk sayım A en büyüktü buydu. O zaman bizim sıralamamız C küçük, B küçük, A şeklinde bir sıralamayla karşımıza çıkacak arkadaşlar. Çözümümüz bu şekilde olacak. Peki. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Devam edeceğim. Sildim. CBA şıkkımız var mı? Denizli de doğru seçeneğimiz arkadaşlar. Şuradaki araç çubuğunu şöyle bir kaldıralım. Tamam. Bu bizim burada işimize yaramayacaktır. Peki. 37'ye bakalım. Şimdi arkadaşlar bir açının trigonometrik bir değerini biliyorsam sinüs ya da kosinüs, tanjant, kotanjant hiç önemli değil. Diğer her şeyi bulabiliyorum. Peki nasıl yapabiliyorum arkadaşlar bunu? Beraber bir inceleyelim. Üçgen çizeceğiz tabii ki. Peki nasıl yapacağız? Şimdi hemen görelim. Bir kere bizim açımız 90 ile 180 arasında. Yani x açımız ikinci bölgede. İkinci bölgede bizim açımızın alacağı değer arkadaşlar sinüs için artı ama tanjant, kotanjant ve kosinüs için eksi. Peki biz üçgenimizi bir çizelim. Sinüs x 2 bölü 5'miş. Şimdi sinüs nasıl çizilir? X'i buraya yazarsak 90 da buradaysa sinüs neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Buydu değil mi arkadaşlar? 2'ye 5. Buraya A dersek A'yı bulabilirim. Pisagor'dan 5'in karesi eşittir 2'nin karesi artı A'nın karesi.
2'nin karesini diğer tarafa atarsak 21 eşittir a kare ise a dediğim değer kök 21 gelecek. Yani ben şuradaki sayıyı buldum. Kök 21. Şimdi bitti sorumuz aslında. Bize ne lazım? Kosinüs ve tanjant lazım. Şimdi şöyle yazalım. 5 çarpı kosinüs komşu bölü hipotenüs. Yani kök 21 bölü 5. Fakat kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için eksi kök 21 bölü 5 yazacağız. Eksi tanjant. Tanjant karşı bölü komşu. Yani 2 bölü kök 21. Ama bu tanjant da ikinci bölgede eksi olduğu için bunun da önüne bir eksi getireceğiz. Buradaki işlemlerimizi yapalım artık. Burada 5'ler birbirlerini götürdü. Elimde eksi kök 21 kaldı. Burada iki tane eksi artı oldu. 2 bölü kök 21 kaldı. Payda eşitleyelim. Kök 21 ile eksi kök 21'i çarparsam eksi 21 artı 2 bölü kök 21 oldu. Buradaki işlemi düzenlersem eksi 19 bölü kök 21 aradığımız doğru seçenek olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Evet, çözümümüz böyle olacaktı bu soru için. Şimdi diğer soruya geçelim. 38'e. Bakın 38. soru da bizim klasik karşılaştığımız sorulardan birisi. Şimdi böyle bir soruda ne yapacağız? Bunu bir konuşalım. Bakın bu soru aslında belli ediyor kendisini. Yani bende bir içler dışlar var diyor gibi. Ve biz bu içler dışları burada uygulayalım. Yani soru bize diyor yap bunu diyor. Çarpalım. 3'te sin çarptım. 3 tane sin x eksi 2 cos x ile 3'ü çarptım. 6 cos x eşittir. Paydadaki ifadeyi 1 ile çarparsam paydanın kendisini bulacağım. Yani cos x artı 2 sin x. Şimdi burayı düzenleyelim. Cos x'i buraya atalım. Yani bayağı tersini yapalım. Pardon. Şöyle yapalım. İşaretleri hiç bozmayalım. 2 sin x'i buraya atalım. 6 cos x'i buraya atalım. 2 sin x buraya geçerse 3 tane de burada vardı. Bir tane sin x. Bu 6 cos x diğer tarafa geçerse 7 tane cos x buldum. Bana kotanjantı soruyor. Kotanjant kosinüs bölü sinüs demekti. O zaman şöyle yapalım. Buradaki sin x'i karşıya atalım. Buradaki 7'yi de diğer tarafa atalım. Yani sin x buraya geçsin. 7 de buraya geçsin. Bu sin x'in yanında bir tane 1 var. Bu durumda 7 1'in paydasına geçecek. Sin de cos'un paydasına geçecek. Peki cos bölü sin de bildiğimiz bir değer kotanjant x. Bu durumda kotanjant x kaç çıktı? 1 bölü 7 olarak geldi cevabımız. Evet, bu sorular, bu kısımdakiler böyleydi. Şimdi yan tarafa geçelim. Oradaki soruların çözümlerine beraber bakalım arkadaşlar. Burayı kapatıyorum.
Şimdi yan tarafta soru 39'dan başlıyoruz. Buradaki sorularımızın çözümüne bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu bir dik yamuk sin C'yi soruyor arkadaşlar bize. Yine beraber bir düşünelim. Bakın sin C şurası arkadaşlar. Bu açıya alfa diyelim. Ben sinüs alfayı arıyorum. Kaçtır? Şimdi ben burada alfa geniş açı olduğu için ya bölebilirim alfayı, aslında çok önemli değil ama ben bölmüyorum. Dışarıya uzatıyorum. Burayı da uzatıyorum. Dikimi çizdim. Burası 6 ise 6'yı yazdım. 10 ise yukarının 10 olması için buraya 4 kaldı. Şu CB'yi ben bulabilirim. Burada bakın bir üçgenim var. Pisagor yaparsam CB'nin karesi eşittir. 4'ün karesi artı 6'nın karesinden burası 52 geldi. Bir sayının karesi 52 ise arkadaşlar bu sayı kök 52 oldu. Yani bu 4 çarpı 13'ten ben bunu 2 kök 13 diye yazabilirim. CB'yi buldum. 2 kök 13. Peki istenen değere nasıl geçiş yapacağız? Şimdi arkadaşlar bakın bu alfa ise burada bunu 180'e tamamlayan bir beta var. Alfa artı beta 180. Yani bunlar bütünler. Bunlar bütünlerse bütünler açıların sinüsleri birbirleriyle aynı. Yani sin alfa sin beta'ya eşit arkadaşlar. Yani ben sin beta'yı bulunca aslında sin alfayı bulmuş olacağım. Peki sin beta nedir buradaki sorumuzda? Onu hemen bulalım. Sin beta karşı dik kenarım 6, hipotenüsüm 2 kök 13. Sadeleştirelim 6 ile 2'yi. Burada 3, aşağıda kök 13 kaldı. 3 bölü kök 13 benim cevabım oldu. C şıkkı aradığımız doğru seçenek. Evet. Bu soruyu da böyle çözdük arkadaşlar. Alttaki soruya geçelim. 40. soruya. 1 eksi sin kare bölü cos x'in eşiti nedir? Yani bu aslında oldukça kolay bir soru. Neden? Şimdi ben önemli bir özdeşliğim var benim. Sin kare artı cos kare 1. Bu sin kareyi diğer tarafa atarsam cos karenin 1 eksi sin kare olduğunu bulacağım. Burada benden istenen ifade 1 eksi sin kare bölü kosinüs. Yani ben şu yukarıdaki 1 eksi sin kare yerine cos kare yazarsam eğer benim ifadem şuna dönüşecektir. Cos kare bölü cos x'e. Bu ne demek? Cos kare bölü cos x. Hemen ifadeyi düzenleyelim. İki tane cos var. Bir tanesi aşağıdakini götürdü. Benim elimde sadece bir tane kosinüs kaldı. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Peki. Kapatıyorum arkadaşlar burayı. Aşağı tarafa inelim.
Evet, buradaki son iki sorumuz var sanırım. 41 ve 42. Şimdi bunlara bakalım. <clears throat> Biraz şöyle büyütelim. Evet. Yeterli olabilir. Peki. 41. sorudan devam edelim arkadaşlar. Şimdi 41. soruda bizden istenen şey nedir? Ona bir bakalım. Tanjant DEA. Bu açının tanjantını istiyorum. EB'ye arkadaşlar bu bir kare ve burası köşegense ben EB'ye kök 2 diyorum. DE'ye 3 kök 2 diyorum. Kök 2 3 katıymış bakın. Bunu deme sebebim köşegen 4 kök 2 çıkarsa karenin bir kenarının 4 geldiğini benim biliyor olmam gerekir. Buralara 4'ü yazdım. Arkadaşlar bu bir kare olduğu için bu köşegen 45 derecelik bir açıyla bölecektir buradaki 90 dereceyi. Bunu da biliyorum. Bunu da yaptım. Artık soruyu bitireceğiz. Bitirme için de arkadaşlar şöyle basit bir işlem yapalım. Şimdi ne yapabilirim? Ben buradaki açının x diyelim buradaki açıya. Ben bu açının tanjant değerini arıyorum arkadaşlar. 45 dereceyi kullanalım. Şöyle kullanalım. Şuradan bir tane dik gönderelim. 90, 45, 45 üçgeni oldu. Arkadaşlar burada 90'ın karşısı 4 ise 45'lerin karşısı 2 kök 2 gelecek. 4'ü kök 2'ye bölmem gerekiyor. Paydayı kök 2 ile genişletirsem 4 kök 2 bölü 2 bulacağım. Sadeleştirirsem 2 kök 2 gelecek. Yani bu 90'ın karşısının 4 olduğu durumda 45'in karşısının 2 kök 2 geldiğini gösterdi bana. Yani ben buraya 2 kök 2 yazacağım. Tamam, 3 kök 2 ile buraya kök 2 kaldı. Şu çizdiğim yeşil dikmede 2 kök 2 geldi. Arkadaşlar burada bizden istenen şey şu üçgendeki x açısının tanjantı. Yazalım. Tanjant x karşı dik kenar, karşı dik kenar dediğim yer 2 kök 2. Komşu dik kenar, bu da kök 2. Kök 2'ler giderse cevabım 2 olarak gelecek. Yani biraz şekil dar olmuş olabilir ama yani sorunun çözümü bence kolay arkadaşlar. Ama tabii biraz geometri bilgisi isteyebilir bu tarz sorular. Bunlara da dikkat etmeye çalışalım. Peki. Devam edelim arkadaşlar. Soru 42'ye de bakalım. Ve burada bitirelim. KB'ye A birim demiş. AK'ya B birim demiş. Sin alfa artı kos alfa. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir açı var. Bu açıya beta diyelim. Şimdi sinüs alfayı bir yazalım. Sinüs alfa sinüs 180 artı beta demek.
Çünkü ben şuranın 180 olduğunu biliyorum. Bir de burada beta var. Bu kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede sinüs eksi. 180'den isim değiştirmedi, sin beta oldu. Kosinüs alfada benzer mantıkla kosinüs 180 artı beta demek. Üçüncü bölgede kosinüs eksi, isim değiştirmedi, kos beta oldu. Peki sin beta nedir? Sin beta burası B, şuraya A geldi. Şuraya da arkadaşlar X, ya burası birim çember dediği için burası da bir birimmiş. Tamam peki. Sinüs beta nedir arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüsten B bölü 1'den B gelecek. Ama önünde eksi olduğu için eksi B diyeceğim sin alfaya. Kosinüs alfa nedir? Komşu bölü hipotenüsten A bölü 1'den A gelecek. Ama önünde eksi olduğu için eksi A olacak. Bu da kosinüs alfa çıktı arkadaşlar. Benden burada istenen şey bu ikisinin toplamı. Ben bu ikisini toplarsam eksi A eksi B benim aradığım doğru seçenek C şıkkı. Evet. Bu sorumuzun çözümü de böyle olacaktı arkadaşlar. Yine tekrar söyleyeyim, en kısa zamanda diğer sayfaların çözümleriyle de karşınızda olacağım. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.